Evet herkese merhaba arkadaşlar, bugün bebek oldum. Tamam, boş yapmaya gerek yok arkadaşlar. <laughs> Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün bebek olduk. Az önce böyle bebek gibi konuşuyordum ya. Heh, bütün video böyle bebek gibi konuşmayacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. <laughs> Bugün Life Simulator gibi bir şey oynayacağız. İsmi neydi la oyunun, Allah'ım ya. Oyunun adını unuttum. Her neyse, açıklama kısmında oyunun linki var zaten. Oyun çok güzel bir simülasyon oyunu. Elimizde oyuncaklar var. Oyuncağımızı sallaya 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 arkadaşlar. Böyle büyüyeceğiz, tamam mı? Şu adamlar gibi yaşlı başlarda bulacağız. Adamın sakallarına bak. Oha, dedem gibi la adam.
Yavrum biz artık yaşlandık ya.
Vallahi yaşlanmışsın dedeciğim ya. Sana abi dedim, bir de dede diyeceğim. <laughs> Yalnız etrafımda niye bir sürü adam var bilmiyorum. Gerçekten lobi çok kalabalık ya. Bizimkiler mi geliyor, ne oluyor ya? Her neyse, biz gelişmeye yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Evet, bizimkiler gelmiş mesela yanımda şu an. <laughs> Oyunda pet sistemi de var arkadaşlar ve petler inanılmaz güçlendiriyor sizi. O yüzden belki petler için Robux harcayabiliriz bu videoda, bilmiyorum. Deneyeceğiz, önümüzdeki şansa bakacağız. Oyunu bitirebilir miyim onu da bilmiyorum. Bayağı uzun bir oyun diye söylediler bana. Umarım bitirebiliriz, bakalım. Bayağı bir gelişeceğiz hemen. Şimdi görmüş olduğunuz gibi 30 öldük. Sell dedik ve bize 90 altın verdi. Hemen gidip şurada shop'ten her zaman olduğu gibi oyuncak alacağız. Yeni oyuncak. Ahtapot 110'muş. Allah için şu 110'u biriktirmem lazım. Ve 110 birikti arkadaşlar. Hemen şu ahtapot oyuncağı alabilir miyim lütfen? En sevdiğim oyuncaklardan birisi ve bize artı 5 toy verecek. Ve plastik ördek sesi çıkartıyor bu. <laughs> Ne alaka ya? Plastik ördek sesi niye çıkartıyor? Oha, ne kadar arttı lan param. Ve yavaş yavaş büyümeye başladık arkadaşlar. Şu anda 265 altınım var. Hemen yeni bir tane oyuncak alamıyorum ya. Ya artık alabiliyorum arkadaşlar. <laughs> Şu oyuncağı almak istiyorum. Bu ne la? Popit mi bu? Oha! Ve elbisem değişti. Oha, sırtıma çanta geldi. Galiba artık okula başladık. Aynen, artık normal. Oha. Direkt fullendi le. 15-15 veriyor. Direkt fulleniyor. Arkadaşlar bizim DNA almamız lazım. DNA'mızı bir arttırabilir miyiz? Evet, paramızın yettiği en yüksek DNA şu arkadaşlar ve maksimum 952 diyor. Oha le, 952 de ne kadar çokmuş ya. Bu arada burada YouTuber yumurtası falan var ve bunlar Robux'la satılıyor arkadaşlar. Burada da 25K'ya değişik yumurtalar var. Oha oğlum. Powerful yumurtalar falan var. Abi bu Robux'la da şunu alabilirim ya. Robux'la olanı da alabilirim aslında. Bilmiyorum ya, bakacağız artık. Bu arada Popit'e bastıkça Popit patlama sesi çıkıyor. <laughs> Ya çok güzel yapmışlar. Ve size bölgeleri söylemeyi unuttum arkadaşlar. Buralarda bölgeler var ve bölgelerde 5x 10x daha fazla veriyor. Mesela şu bölgeye geçmek için 20k'lık bir tane oyuncağımızın ölmesi lazımmış. Evet, bunu aklımıza tutalım ve şu bölgeye geldiğimizde inanılmaz gelişeceğiz. Yeni oyuncak alma zamanı geldi. Popit'ten de canım sıkıldı. Bana 1500 altına setilen bir tane bir şey ver. Evet. La bunlar DNA'ymış hatta. Az daha DNA alıyordum bu arada. Tamam. Şunu aldık, artı 23 verecek artık ve alın size plastik ördek. Alın size plastik ördek sesi. Oğlum şu bölgeler ne böyle? 4.4 milyon falan. Abi bu oyun çok uzun ya. Bu oyun bugün bitmez ya. Oyunda daha hiç görmediğim yerler bile var. 10 TL'lik yerler var lan. Yuh. Hadi milyonları geçtim, bir de TL'ler var. Trilyon yani. Artık bir pet almanın vakti geldi arkadaşlar. 2000 altına bir tane pet... Küçük problemler oldu arkadaşlar. Benim 2000 altının olmasına rağmen açamadım. Her neyse şimdi açarım. Evet, lütfen güzel bir şey verebilir misin kanka? Köpek verdi ve Powerful. Oha bir dakika. Nadirlerden bir şey geldi. Bakıyorum gücüne 1.5 1.5 veriyor. Sanırım iyi. Bilmiyorum valla. Abi selam, videoya selam. Merhaba kanka. Abi Emirhan abi. Evet, herkes başıma toplamaya <laughs> başladı bile. Bu arada eğer siz de oyunlarıma gelmek istiyorsanız, videolara katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve beni Roblox'ta takip etmek. Join'im falan açık olduğu için oyunlarıma gelebilirsiniz. Ben bunu anlatırken de fullenmişiz. Oha bir dakika bir dakika. İnanılmaz fullendik. Pet çok şey yarıyor. Durun şimdi şuradan güçlü bir oyuncak alayım. Bu neymiş? Aa, stres çarkı. Artı 221 21 veriyor. Oha bir dakika. Abi bir anda çok zengin olacağım. Pet açmam lazım. Acilen pet açmam lazım. Kanka bana bir tane pet ver. Allah için güzel bir şey ver ya. Lütfen ya. Evet, bir tane daha powerful verdi arkadaşlar. En azından basic vermiyor. Bunun gücü de mi 1.5 acaba? Bakıyoruz. Bunun gücü 4. O ne? Bu powerful değilmiş ki. Bu common'muş Allah'ım ya. En iyisi 4 artık 4 gücü olan bir tane şeyimiz var. Petimiz var. Abi benim şu petleri maksimum yapmam lazım. Çünkü petler çok önemli. Şuradan bir tane açıyorum arkadaşlar. 25.000 altın verdim. Ve Squid bir tane maske şeyi geldi. Maske peti. Bunun gücü kaç la acaba? 150 mi? Ne? Ne? Parama bakın. Abi ne oluyor? Bir dakika bir dakika bir dakika. Oyun bug'a girdi. <laughs> Oyun bug'a girdi. Parama bakın. Bir saniye bir saniye. Abi bana bir pet ver. Bana bir tane oyuncak ver, tamam mı? Mesela golden laptop. Oha artık laptopum var. Tamam. Benim bir de DNA almam lazım arkadaşlar. <laughs> DNA çok önemli. DNA ver, DNA ver. Abi neler oldu bir anda oyunda? Bir anda inanılmaz geliştik ya. Şunu alayım arkadaşlar, artık 2.4 milyon. Tamam. Yeni bölgeler açılmış mı? Evet açılmış. Yeni bölgelere gidiyoruz abi. Abi inanılmaz geliştim bir anda. Şimdi yeni bölgelerde bakın 1.1 milyon 1.1 milyon veriyor arkadaşlar. Yani burada 250 225 225 veriyor. Orada kaç kaç. Allah sakalım çıkmış, Allah kahretmesin. Ya yaşlandık artık ya vallahi billahi. Bu oyunlar bize göre değil, yaşlandık artık. <laughs> Ve yine fullendi. Abi 2 milyar param olmuş. Bir dakika şunu harcamam lazım. Şimdi 2 milyar parayı nasıl harcayabiliriz biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şuradan gelip çok güçlü bir tane oyuncak alabiliriz. Bu arada milyar, ha şunlardan almamız lazım yani. Şimdi 1 milyara şundan alalım bir tane. Ve bizim DNA'mızı çok fazla geliştirmemiz lazım. 1 milyar paramız var hala. Pardon, 1,5 milyar lazım. La ne oluyor bir de la, ne oluyor? Ben niye bağırıyorum? <laughs> Abi oyunu bitirdim. Oğlum harbiden oyunu bitirdim. Şimdi T'lik bölgelere nasıl gideceğiz diye kara kara düşünürken bir anda T'lik bölgeler için para biriktirmeye başladık arkadaşlar. Tamam şunu bir alalım. Artık şuralara bir gidebilir miyim? Bu arada petlerimi güçlendirmem lazım benim. Bu petler çok güçsüz. Şimdi 26,5 milyon veriyor. Burada kaç veriyor? 134 milyon. Abi şu petlerden bana bir versene. Şurada da petler var bu arada arkadaşlar. 50k diyorlar. 50k çok kötü. Ama biz yine de açalım arkadaşlar. Belki nadir bir şey çıkar. Patates çıktı. Evet, ne işime yarayacak acaba patates? Patatesin gücüne bir bakıyorum arkadaşlar. 7. Allah'ım ya berbat ya. Ama olsun, biz şu 7'yi takalım. Oğlum o 150'lik neymiş öyle ya? Şimdi buralarda yeni bölgeler var demiştim ya. Burada da banyo bölgesi var arkadaşlar. Mesela banyo bölgesine de gelelim. Burada da kasılmayı deneyebiliriz. Burada da bir tane yumurta var mesela. Bu yumurta da 100K'lıkmış. Bunu da bir açalım da bunlar bizim hiçbir işimize yaramıyor abi. En iyisi base'deki.
Tuvalet kağıdı çıktı. Ve gücü 14'müş. Tamam, şunu silelim, 14'ü koyalım. Abi benim şu petlerden açmam lazım ya. Çekilin. Allah aşkına çekilin. Şu petler dünyanın en güçlü petleri olabilir. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Trooper geldi. Bak bu farklı bir pet işte. Bakayım şunun gücü ne kadarmış, bir bakmak istiyorum. 75 abi gücü. Bunlar çok güçlü ya. Tamam şunu bir tak, ben şunları bir sileyim ya. Allah aşkına şunlar hiçbir işime yaramıyor. Şunları bir sil. Tamam ben bu petten bir tane daha açıyorum arkadaşlar. Ulan Robux'lu petler alsak mı ya? Pet çok güçlü çünkü petler. Ya şu benim diğer şey petten çıkartmam lazım. İlk çıkarttığım petlerden. Ya bu kötü ya. Bu 75, diğeri 150 idi arkadaşlar. O 150'likleri de çıkartmam lazım. Şansı kaç acaba? Şansı da yazmıyor ki. Abi biz en iyisi bunları üçlü üçlü açalım. Evet. Ya üçlü açmak için de mi Robux istiyorsunuz ya? Yok artık. Yok abi, farklı pet gelmiyor. En iyisi tamam. Şimdilik bunlar dursun arkadaşlar. Sonra yine geliştiririz bunları zaten. Tamam. Şu an inanılmaz güçlüyüm abi. Bir de yeni bölgeye mi gitsem? Yeni bölgede kasılmak istiyorum. Aha yeni bölgeler gelmiş bile. Ben gidiyorum lan yeni bölgeye. Hatta bir saniye. Küçülüp gideceğim, evet. Küçük halde daha hızlı koşuyoruz ya. Burada yeni bir tane ada var arkadaşlar. Bu adaya ilk ayağımızı basmıştık. Burada da pet açma yeri var muhtemelen. Ulan boşuna yere para harcadık orada ya. Gerçi o para para bile değil, 25 bin altın oğlum. Bizde 2.3 trilyon var. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi bir tane yumurta var arkadaşlar. Ve burada da inanılmaz bir şekilde hızlı bir şekilde kasılıyoruz. Tamam bu arada fullledim bile zaten enerjimi. Bir büyüye dönüşeyim bak kocamanım. <laughs> Tamam şuradaki şu yumurtadan bir tane açmak istiyorum. Ama bir saniye küçülüp açacağım ya. Büyükken açamıyoruz. Tamam 10 milyona açtım arkadaşlar. Bakalım ne geliyor. Kaktüs geldi. Rare'mış bu da. Ve acaba gücü ne kadar? Kaktüsümüzün gücüne bakıyoruz. 20. Allah kahretmesin. Berbat. Yemin ediyorum berbat ya. Sat abi sat. 10 diye param var. Durun abi, yeni bölgelere gidiyoruz. <laughs> Şimdi bana yeni oyuncaklardan versene kanka. Bana baya güçlü bir oyuncak ver ama ya. Yani böyle 10 TL'lik falan mesela 5 TL'lik güzel olabilir. Tamam bir tane DNA ver kankam. Evet DNA'ya da ihtiyacımız var. 4.8 T paramız var zaten. Bana TL'liklerden var kanka. Bunlar çok fakir işi ya. Allah dur lan, çok arttı. D'ye gitti. D değil lan, T T. Ya 6.7 T lazım ya. Hemen kasalım arkadaşlar. <laughs> Oğlum tek de fulluyorum zaten şu an. Tamam 6.7 T'likten de aldım ve elinde ne var bilmiyorum. Su tabancası mı ne, öyle bir şey var arkadaşlar ve inanılmaz güçlü şu anda. Şimdi şu bölge açılmış. Şu bölgeye bir gidelim bakalım. Gidemiyoruz. Niye gidemiyoruz oğlum? 10 T'miz var bizim. Allah Allah. Başka hangi bölge açılmış bir bakıyorum arkadaşlar. Etraftaki bölgelerin hiçbiri açılmamış. Niye açılmamış acaba? Aa açılmış, tamam tamam, bir tanesi açılmış şurada arkadaşlar, gördüm tamam. Ya oğlum ona da nasıl gideceğiz? Teleport yok mu ya? He teleport varmış la, tamam la tamam. Açılması lazımmış arkadaşlar ya. Oradaki kapılar teleportmuş. Tamam tamam, teleportun içine girdim ben. Çok güzel ve DNA'm direkt fullendi. Bir saniye abi, benim yeni bir tane pet açmam lazım şuradan. Allah aşkına bir küçül ya. Kocaman ki yürüyemiyoruz ya. Tamam teleport olması gerçekten inanılmaz iyi. Teleport olması öyle işkenceydi ya. Şimdi şuradan bir tane 100 milyon açalım da bunlar çok kötü abi ya. Bu ne lan, televizyon çıktı. Ana televizyonumuz var artık. Kaç Kaç veriyor lan bu? 35 çok kötü la. Abi dursun bunlar ya. Bunlar bizim işimize yaramıyor. Biz bir gidelim base'e en iyisi. Şunları bir setelim arkadaşlar. 722 T paramız var şu an. İnanılmaz güçlüyüz. Şimdi gelelim şuradan T'liklere bakalım. 733 T'ye varmış mesela. Şu 733 T'ye olanı almak istiyorum. Evet, 733 T'lik şeyi paramızı 2 saniye falan sürdü biriktirmemiz ve aldık bunu da. Tamam. O selfie şeyi lan. Abi oyuncaklar falan gitti artık, selfie falan çekiniyoruz ya. İyice genç olduk. Tamam, yeni bir teleport alanı var mı acaba? Bakıyorum şu anda açılan. Gaming vardı. Şu çöl vardı. Bir de başka açılan yok arkadaşlar. Diğerleri ne kadar açılıyor acaba? Şu 10 T'ye açılıyordu. Şu 10 T ne? Aa, 10 T güç. Çüş, bu çok fazlaymış. Bizim daha 1 T'miz bile yok arkadaşlar DNA olarak. Ya DNA almamız lazımmış ya. Ben bir DNA alayım abi. DNA'lerden kaç paramız var? 200-300 T'ye yakın paramız var. Tamam, T'liklerden ver kankam. 300 T'ye yakın paramız var dedim ya. Tam 300'lük çıkar kanka, tamam mı? Alamayayım yani ben onu. Tamam, 300 TL'ye paramız <laughs> yetiyor şu an. Abi 300 TL'yi aldım ve 63.8 T gücümüz var. O zaman yeni bölgelerin açılmış olması lazım şu anda. Bakıyorum. Hala açılmadınız mı oğlum ya? He, doldurmamız lazımmış. Tamam, doldururum la, tamam şuraya gireceğim arkadaşlar. Mesela şu anda sanırım doldu ve şu bölge açılmış olması lazım. Çünkü 1 T şeyimiz var. Bakıyorum bölge açılmış mı? Evet açılmış. Tamam. Oyunu çözdüm abi. Şimdi şuraya giriyorum ve direkt fullüyorum. 63 T yapacağım. Yeni bölgeler de geliyor zaten burada hemen. 4x 4x veriyor bu arada. Çok güzel. Gidelim şu petten de bir tane açalım neymiş. Yeni pette bir tane daha açıyorum. Param yetmiyor. Oha. Oğlum tamam lan, bunlar güçlü galiba bayağı bir. Yani param yetmediğine göre bayağı güçlü olması lazım. Benim bu petten açmam lazım abi. Spooky yumurtası geliyorum, beni bekle. Ve Spooky yumurtası için bayağı fazla para biriktirdim arkadaşlar. 115 D artık T'lere de geçtik, QD'lere geldik. QD lan, QD ne demek ya? Bu arada bu para birimi umarım QD'dir. Yanlış hatırlamıyorumdur. Çünkü QD değilse onu biriktirmenin imkanı yok arkadaşlar. Bakıyorum, bakamıyorum. Küçülmem lazım. Bakıyorum. Evet. Harika. Abi D neymiş? Bende QD var ya. D'de bunun bir tık üstü mü yok artık ya. İnanılmaz pahalı. Vallahi çok pahalı. Yani böyle bir anda oyunu bitirmeme yarayacak bir şey falan olması lazım onun yani. Yoksa gerçekten hiçbir işe yaramaz. Şimdi abi o zaman biz ne yapalım biliyor musunuz? Yeni bir tane oyuncak alalım. Bizim oyuncağımız buradaydı. 170 QD'miz var. Şunu alabilirim mesela. Bunu bir aldım bakalım. Bir de rank için para kasmamız lazım olacak tabii ki bir de. Bu arada elimizde ne var bizim? Aha, dolar var. Artık dolar, artık parayla iş yapıyoruz. Oğlum oyuncak falan kalmadı lan artık. Evet, oyunda inanılmaz geliştik ve 3-4 tane de bölge açtık arkadaşlar. Ama maalesef bugünkü videonun sonuna geldik. Zaten kocaman oldum ve yaşlandım. Evet, görmüş olduğunuz gibi kocaman oldum ve yaşlandım. <laughs> Umarım hoşunuza gitmiştir. Sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Eğer 3000 like gelirse bu serinin devamında bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Ve eğer hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.